Arkadaşlar benim videoma hoş geldiniz.
Lan!
Bugün Yusuf abim e, Roblox oynuyor.
Lan çık! Evet.
<laughs> Kendisi burada.
Dur. Dur lan, param var, ben niye almıyorum?
Arkadaşlar Roblox oynuyor.
Karakterin tipini. <laughs> Ortam nasıl abi? Sefaat Kulesi oynuyor Sefaat.
Evet arkadaşlar.
Vefat edeceğiz şimdi. Lan çeksene, beni ne çekiyorsun?
<laughs> Çok yazıktı.
Kaç beynim var? Ha?
Videonun içinde bu mu sorulur?
Evet, <laughs> videonun içinde kaç beynim var?
<laughs> Unuttu.
Dokuz beynim var.
<laughs> Ne? Beynim mi?
Beyni beyni.
<laughs>
Ya beyni sa- Oha! Illuminati.
Oha. Kız nasıl gitti daha demin? Buradan izliyorum ben.
Sevdanım yeri. Az kalsın. Telefonu niye de öyle tutuyorsun? Gözükmez.
<laughs>
Ha? Arkadaşlar. Lan, lan çekil önümden.
Ben giderim.
Önümden çekil. Önümden dur.
Ben giderim.
Lan sağa çeksene. Heh. Benim karakterin tipi.
İşte burada.
Sen çekiver. Görüyorsunuz, parkuru gidiyoruz.
Şöyle arkadaşlar.
Al.
Yakından <laughs> göstereyim derken.
Ama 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 senin ben.
Arkadaşlar tekrardan düştü.
Ya boş ver ya, sıkıcı bu oynayacağım. Allah Allah.
Bir kere de ben oynasaydım.
Ya tele